Yeniden merhabalar herkese. Cümlenin ögeleri konusundan temel ögeler konusunu birinci videomuzda bitirmiştik. Şimdi ikinci videomuzda yardımcı ögelerle cümlenin ögeleri konusunu artık tamamlayacağız. Haydi gelin bakalım yardımcı ögeler nelermiş, sırasıyla bir inceleyelim. Şimdi yardımcı ögeler dediğimde nesne ile başlayacağım ve ben nesneyi ikiye ayıracağım. Belirtili nesne ve belirtisiz nesne olarak. Bakıyorum öncelikle nesne ne demek? Cümle içinde öznenin yaptığı işten etkilenen ögeyi, ögeyi belirtene ben ne diyecekmişim? Nesne diyeceğim. Sadece yüklemi geçişli fiil olan cümlelerde vardır. Yüklemi geçişli fiil olanlar ne demekti? Şimdi fiilde çatı yani eylemde çatı konusunda bunu işleyeceğiz, bahsedeceğim. Ama kısaca değinmek gerekirse onu artı yüklem olabiliyorsa ben buna ne diyordum? Geçişli diyordum. Örnek veriyorum. Seviyorum. Evet. Bakıyorum başına onu alabiliyor mu? Evet alabiliyor. Onu seviyorum. Bu bir geçişlidir. Çünkü neyi seviyorum, kimi seviyorum, ne seviyorum bu şekilde başına alabiliyor. Ben bunlara geçişli diyorum diyeceğim. Peki belirtili nesneyle bir başlayalım. Belirtili nesneyi ayırt etmemin en temel durumu şudur. Yükleme belirtme haliki olan i ile bağlanır arkadaşlar. Burası çok önemli. İ sesini görürsem nesnede ben ona ne diyecekmişim? Belirtili nesne diyecekmişim. Püf noktamız var. Bakalım bana ne diyor püf noktada. Belirtili nesneyi bulmak için hangi soruyu soracağım? Cansızlara yüklem artı neyi? Canlılara ise kimi sorusunu soracağım. Çünkü neden? Bak neyi soracağım ki belirtili nesneyi bulabileyim. İ sesi çıksın. Kimi sorusunu soracağım, yine i sesi çıksın. Haydi gelin daha net bir şekilde örnekler üzerinden ilerleyelim. Bakıyorum. Senin istediğini sana bu hafta sonu er ya da geç mutlaka alacağım. Alacağım. Şimdi yüklem ilk yapmam gereken neydi? Birinci kural yüklemi bul. İkinci kural mutlaka özneyi bul. Artık üçüncü kuralda nesneyi bulabilirsin. Geliyorum. Alacağım. Peki soruyorum artık. Alan kim? Kim alacak? Ben alacağım. Gizli özne var. Değil mi? Peki soruyorum artık. Neyi alacağım? Senin istediğini alacağım. Bak cansızlara ne soruyordum? Alacağım artı neyi? Neyi alacağım? Bakıyorum. Senin istediğini alacağım şey buymuş. Ben burada ayrıca iyi görmüyor muyum? Evet görüyorum. Öyleyse ben buna ne diyeceğim? Artık belirtme hali eki de görüyorsam belirtili nesne diyeceğim bu ögemiz için. Peki bakıyorum.
Bütün hocalar derse geldikleri zaman bize sınıfa yeni gelen Ali'yi sordu. Sordu, yüklem. Kim sordu? Soran kim? Bütün hocalar sordu. Gerçek özne var burada. Şöyle bunu da yazalım. Evet, ben burada gerçek özne görüyorum. Peki devam ettiğimde kimi sordu? Ali'yi sordu. Öyleyse ben buna ne diyeceğim? Ali benim için burada belirtili nesnedir. Peki üçüncüye bakıyorum. Odamdaki kitaplığımı düzeltiyorum. Düzeltiyorum. Yüklem. Düzelten kim? Ben. Gizli özne. Peki neyi düzeltiyorum? Odamdaki kitaplığımı düzeltiyorum. Burası bir bütündür. Ayrılmaz. Bak dikkat. Odamdaki kitaplığımı derken ben burada belirtil, belirtme hali eki de aldığını biliyorum. Demek ki bu benim için neymiş? Belirtili nesneymiş. Peki püf noktayla biraz daha pekiştirelim bakalım. Püf noktamız ne? Bana diyor ki hal eki olan i ekiyle iyelik eki olan i sakın ha sakın karıştırılmamalıdır diyor. İyilik olan i cümle içinde tamlama kurar arkadaşlar. Nin artı, hani ilgi artı iyilik yapıyorduk ya, kapının kolu gibi. Hal eki olan i ise işten etkilenen ögeyi belirtir. Burası benim için önemli. İşten etkilenme durumu olması gerekiyor. Bak bakalım. Sizin evi bu yaz mutlaka boyayalım diyor. Bak şimdi boyayalım, yüklem. Kim boyasın? Boyayan kim? Biz boyayalım. Değil mi? Hep beraber biz boyayalım diyor. Peki neyi boyayalım? Sizin evi boyayalım. Dikkat! Ben burada ne görüyorum? Sizin evi derken tamlama durumunda değil mi? Bak şimdi in, ilgi, i, iyelik. İlgi artı iyelik varsa ben burada ne vardır diyeceğim? İsim tamlaması vardır diyeceğim. Karıştırılmamalı. Peki babam arabayı yıkamaya vermiş. Vermiş, yüklem. Kim vermiş? Veren kim? Babam. Gerçek özne. Peki soruyorum artık. Neyi vermiş? Arabayı vermiş. Demek ki buradaki ı belirtme hali ekidir. Onu karıştırmayalım. Eğer belirtme hali eki varsa ben buna belirtili nesne diyeceğim. Belirtili nesne bu şekilde. En önemli ayırt edeceğimiz şey neyi kimi sorusunu sorup i alıyor mu ona bakıyoruz dedik. Geldim öyleyse artık belirtisiz nesne. Adı üstünde belirtisiz. Ek almayacak. İ ekiyle bağlanmayacak. Burada i ekim yok. Ne kimi sorusuna da artık yanıt vermeyecek. Peki ne soracağız biz buna? Ne sorusunu soracağız. Püf noktamızda da bana bundan bahsediyor. Belirtisiz nesneyi bulmak için yüklem artı ne şeklinde bulunabilir. Yaşlı adam pazardan gelirken sırtında çuval taşıyordu. Taşıyordu yüklem. Taşıyan kim? Yaşlı adam, gerçek özne. Peki bakıyorum.
Ne taşıyordu? Çuval taşıyordu. Öyleyse ben buna bak ek almamış, neyi de cevap veriyor, belirtisiz nesne diyeceğim. Doğum gününde eşine araba hediye etti. Hediye etti yüklem. Kim hediye etti? Hediye eden kim? O. Gizli özne. Peki ne hediye etti? Araba hediye etti. Ek de almamış, bak arabayı deseydi belirtili olacaktı. Ama dümdüz bize sade bir şekilde araba dediği için ben buna belirtisiz nesne diyeceğim. Evet, nesne bu şekilde çok kolay bir şekilde ayırt edebileceğimiz bir öge. Geliyorum artık zarf tümleci, bir diğer adıyla zarf tamlayıcısına. Sorularda iki şekliyle de görebiliriz. Önemli olan zarf kısmını bilmemiz. Peki ben zarfı nasıl ayırt edeceğim? Yargıyı sebep, durum, zaman, miktar bakımından tamamlayan sözcüklere ben ne diyecekmişim? Zarf tümleci diyecekmişim. Cümleye sebep ve durum anlamı katıyor. Bak bakalım bulmak için neler soracağız? Yüklem artı nasıl? Ne zaman? Niçin? Ne zamana kadar? Ne zamandan beri? Ne ile ve kiminle? Bunları ben sorarsam yüklemime artık zarf tümlecimi bulabilirim diyeceğim. Haydi bakalım o zaman örneğimize şöyle şurada. Hiç kimsenin beklemediği bir anda ortaya çıktı. Ortaya çıktı yüklem. Ortaya çıkan ne? O. Gizli özne. Peki nasıl ortaya çıktı? Hiç kimsenin beklemediği bir anda. Bak bana zaman da belirtiyor aynı zamanda. Hem zaman belirtiyor hem durum belirtiyor. Nasıla da cevap veriyor. Ben buna zarf tümleci ya da zarf tamlayıcısı diyeceğim. İkinci örneğime bakıyorum. Haberi alınca koşarak hastaneye gitti. Gitti yüklem. Giden kim? O. Gizli özne. Peki devam ediyorum. Nasıl gitti? Koşarak gitti değil mi? Bak ben burada nasılın cevabını alabiliyorum. Zarf tümlecim var diyeceğim. Ne zaman gitti sorusunu sor. Haberi alınca gitti. Yine ben burada zarf tümleci görüyorum diyeceğim. Peki zarf tümlecinin şuradaki örneğini de bir bakalım. Peki bakıyorum. Bu bileti alabilmek için üç saat bekledi. Bekledi yüklem. Kim bekledi? O bekledi. Gizli özne vardır değil mi? Peki soruyorum. Ne kadar bekledi? üç saat. Bak ben burada ne kadar sorusunu sorup cevabımı aldım. Peki ne için bekledi? Ben niçin sorusunu da sorabiliyordum. Niçin bekledi? Bu bileti bulabilmek için her ikisi de ayrı ayrı zarf tümlecidir diyeceğim. Farklı sorularla bağdaştırdığımız için. Kapıyı açınca karşımda onu gördüm.
Gördüğüm yüklem kim gördü? Gizli özne var. Ben gördüm. Ne zaman gördüm? Bak ne zaman sorusunu soracaksın. Kapıyı açtığım zaman, kapıyı açınca gördüm. Demek ki burada zarf tümleci yani zarf tamlayıcısı vardır. Peki geliyorum artık dolaylı tümleç bir diğer adıyla yer tamlayıcısı olarak karşıma çıkacak. Yer tamlayıcısı ve dolaylı tümleç zaten e, adından da anlaşılacağı üzere yer de belirtecek. Yaklaşma, bulunma, uzaklaşma, bir diğer adıyla çıkma ve yüklemi her anlamda yer anlamıyla tamamlayan sözcüklere dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı denir. Peki hangi ekleri alacak? E, yönelme, E ya da A olan, şöyle yapalım. Yönelme hali ekini aldığını bileceğim ben. D'yi göreceğim. D neydi? Bulunma hali ekiydi. Ve dan, den, tan, ten yine olan ayrılma, bir diğer adıyla çıkma hal ekini ben burada göreceğim. Püf noktamıza haydi bir bakalım ne diyormuş bana. Bunu ben bulmam için yüklem artı nereye? Bak nereyi sorarsam zaten yönelmenin cevabını alırım. Yüklem artı nereye? Nerede? Bak D, da bulunmayı bulurum. Kime? Yönelmeyi bulurum. Kimde? Bulunmayı bulurum. Danden, kimden? Ayrılma. Neye? Yönelme. Neyde? Bulunma ve neyden yine ayrılma, çıkma gibi hal eklerini de bulabilirsem cümlenin ögelerini bulmakta daha yardımcı olacak bana. Örneğin evden dersem bu kelime benim için nedir? Dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısıdır. Haydi gelin sorularımıza bir bakalım. Sorularda bana neyi soruyor? Örneklerimizde istediğim hediyeyi almak için merkeze gittim. Gittim yüklem değil mi? Ben bunun yüklem olduğunu biliyorum. Giden kim peki? Ben kişisi değil mi? Demek ki ben burada gizli özne var diyeceğim. Nereye gittim? Bak artık ben bunu sormam gerekiyor. Nereye gittim? Merkeze gittim. Bak burada A, E yönelme hali eki yok mudur? Yönelme var burada. Buradan da ayırt edebiliyorum. Öyleyse ben buna dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı diyebileceğim. Peki proje ödevini arkadaşımda unuttum. Unuttum yüklem. Ben şuradan teklik birinci şahısı görüyorum. Ben diyeceğim. Gizli özne. Peki kimde unuttum sorusunu sorursam, bak burada bulunma halekini de görüyorum. Arkadaşımda unuttum. Demek ki ben buraya yine yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç diyeceğim. Bu ilaç, ilaç Ankara'dan gelmiş. Gelmiş yüklem. Gelen ne? Bu ilaç. Ben burada gerçek özne vardır diyeceğim. Peki nereden gelmiş? Ankara'dan gelmiş. Dikkat! Bak buradaki danın da ben çıkma yani bir diğer adıyla ayrılma hali eki olduğunu biliyorum.
Şuraya da bir bakalım. Güzel kız her gün bu saatlerde dükkanın önünden geçerdi. Geçerdi yüklem. Geçen kim? Kim geçerdi? Güzel kız, özne. Değil mi? Bak sıfat tamlaması var, ayırmıyoruz. Gerçek özne. Peki devam ediyorum. Nereden geçerdi sorusunu soracağım. Dükkanın önünden geçerdi. Burayı da ayırmayacağım. Burası da artık söz öbeği şeklindedir. Önünden diyor. Danden ne var burada? Çıkma durumu var. Demek ki ben buraya ne diyeceğim? Yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç diyeceğim. Haydi bir bilgi kutucuğumuza göz atalım. Bilgi kutucuğumda bana ne diyor? D hal ekini alan her sözcük, bak D, D, T, T vardı ya, her sözcük dolaylı tümleç görevinde kullanılmayabilir. Zarf tümleci görevinde kullanılabilir. Biz bunu anlamdan çıkaracağız. Bak şimdi bu bayramda küçük kuzenim de bizi aramadı. Aramadı yüklem değil mi? Aramayan kim peki? Küçük kuzenim. Gerçek özne var burada. Peki ne zaman aramadı? Bak ne zamana cevap vermiyor mu? Bu bayramda. Eğer bana zaman anlamı var diyorsam, zaman katıyorsam ben buna ne diyeceğim? Zarf tümleci diyeceğim. Hatta şurada az önceki örnekte de vardı. Dikkat edelim. Biz orayı yer tamlayıcısı diye almadık. Neden? Bak şimdi güzel kız her gün bu saatlerde dükkanın önünden geçerdi. Ben eğer buraya ne zaman sorusunu sorarsam neyin cevabını alacağım? Zarfın cevabını alacağım. Ne zaman geçerdi? Her gün bu saatlerde geçerdi. Ben buraya zarf tümleci, zarf tamlayıcısı diyeceğim. Ama bak burada D'da bulunma da var. Ama yine de yer tamlayıcısı demeyeceğim. Çünkü anlam olarak bana zamanı veriyor. Burası önemli. Tıpkı orada olduğu gibi burası da aynı şekilde bir bilgi vereceğimiz yerde. Peki artık geliyorum cümle vurgusundan bahsedeceğiz. Cümle vurgusu nedir? Cümle içinde anlatılmak istenen öge, o ögemiz vurgulu bir şekilde söylenir. Yazıda vurgulanmak istenen ifade yükleme yakın tutulur, yakınlaştırılır. Bak biz bunu belki telaffuzda biraz daha üstüne basarak söyleyebiliriz vurgulanmak istediğimizi ama yazıda yaparken bunu ben yükleme yakın tutuyorum. Vurgu fiil cümlelerinde, cümlelerinde yüklemden önceki sözcük grubunda yer alıyor. Hemen yüklemden önce. Kurallı ve devrik isim söz cümlelerinde vurgu yüklem olan sözcük veya sözcük grubu üzerindedir diyeceğiz. Soru cümlelerinde vurgu soru sözcüğünün üzerindedir. Burası da benim için önemli. Örnekleriyle, örneklerimizde bir bakalım. Daha net bir şekilde kararlaştıralım bunu. Öğretmenin sorduğu bütün sorulara dün sınıfta sınıf başkanı olan Ezgi cevap verdi. Cevap verdi, yüklem. Kim cevap verdi? Cevap veren kim? Ezgi. Bak ne yapmış? Yükleme yakınlaştırmış, vurgu yapmış. Yakın zamana kadar buralarda bina olmadığı söyleniyordu. Söyleniyordu yüklem. Söylenen şey ne? Buralarda bina olmadığı, yükleme yakın tutulmuş, vurgu yapmış.
Neden senin iyiliğini düşünen büyüklerini hiç dinlemiyorsun? Bak, dinlemiyorsun benim için hiç dinlemiyorsun, hatta soru sözcüğümüzün üzerinde olduğu için vurgu durumundadır bizim için diyeceğim. Evet, bu şekilde aslında basit bir konu. Geliyorum ara söz, yani bir diğer adıyla ara cümleye. Ben bunu yazıda çok kolay ayırt edebilirim. Peki nasıl mı? Şimdi şöyle, ara söz dediğimiz herhangi bir cümlenin açıklayıcısı olan ve iki kısa çizgi arasında, bazen de iki virgül arasında göreceğim ben buna ara söz ya da ara cümle diyeceğim. Bana karşıdaki bilmediği için bir şeyi bildirmek için söyler bunları. Peki bakıyorum bilgi kutucuğumuza, e, noktalama işareti kesinlikle koyulmaz diyeceğiz. Oluşturan sözcükler arasına ara sözümde bunları koymuyorum. Dil insanın en güçlü silahı, konuşunca etkisini gösterir. Gösterir, ben burada yüklem olarak görüyorum. Gösteren ne? Dil. Peki bana dili burada açıklamış mı? Dilin ne olduğunu söylemiş mi? İnsanın en güçlü silahı demiş. Bak noktalama da almamış. Burası benim için nedir? Ara söz ya da ara cümle tabiriyle bulunabilir. Yaşlı adam onu, kara kuru çocuğu bağrına bastı. Bak onu kelimesini kimi bize açıklıyor? Kara kuru olan çocuğu diyor. Demek ki ben buna ne diyeceğim? Ara söz diyeceğim. Ülkemize, Türkiye'ye geldiniz mi? Bakıyorum ülkemiz dediği yer neresi? Biz nereden bilelim bunu? O da belirtmiş, o yüzden iki bak virgül arasında belirtmiş. Buralarda da öyleydi. Dikkat ettiniz mi? İki virgül arasında koymam gerekiyor ara sözleri benim. E, Türkiye'ye diyor. Ben buna da öyleyse açıkladığı için, bana belirttiği için ara söz diyeceğim. Bu kadar basit. Peki haydi gelin bakalım sıradaki yere bir göz atalım. Cümle dışı unsurdan bahsedeceğiz. Cümle dışı unsur. Adından da anlaşılacağı üzere cümlenin herhangi bir ögesi varsayılmayacak. Herhangi bir ögesini oluşturmayan sözcüklere ben cümle dışı unsur diyecekmişim. Örneklerimize bakalım. Sana yedi tepeden baktım. Aziz İstanbul. Bak şimdi şöyle bir bakalım. Baktım benim yüklemim değil mi? Değil mi? Ben yüklem olarak görüyorum. Kim baktı? Bakan kim? Özne. Gizli özne diyeceğim ben buna. Nereden baktım? Yedi tepeden baktım. Değil mi? Yedi tane tepesi vardır İstanbul'un. Bu yüzden yedi tepeli şehir denir zaten. Danden de almış bak çıkma eki. Ben buna demek ki ne diyeceğim? Yer tamlayıcısı diyeceğim. Öyle değil mi? Peki kime baktım? Nereye baktım sorusunu soruyorum. Sana. A yönelme eki de almış. Ben buna da yer tamlayıcısı diyeceğim bu nedenle. Peki bakıyorum. Aziz İstanbul demiş. Bunu herhangi bir soru karşılıyor mu yüklemle sorduğum baktım. Hayır, karşılamıyor. Ne yer tamlayıcısıdır, ne zarf tümleci, ne nesne, ne özne, ne yüklem, herhangi bir şey değildir. O yüzden bu benim için cümle dışı unsur olarak değerlendirilecek diyeceğim.
Peki geliyorum öyleyse artık çözümlü sorumuz, sorumuzdan bir göz atalım, bahsedelim. Ne diyor bana? Şimdi yukarıda bir açıklama verilmiş, hangisinde belirtisiz nesne vardır diye soruyor. Zaten biz biliyoruz ama yine de şuraya bir bakalım. Nesneyi bulmak için yükleme sorulan sorular neydi hatırlarsanız? Kimi, neyi sorarsam bak kimi ve neyi olursa bu belirtili oluyordu. Eğer ne sorusunu sorarsam ise bu da belirtisiz oluyordu. Ek almayacaktı. Belirtisiz de ek almaz diyeceğim. Burası çok önemli. Bakıyorum A şıkkıyla doğum gününde mutlu olması için eşine araba hediye etti. Hediye etti, yüklem. Hediye eden kim? O, gizli özne. Peki ne hediye etti? Araba hediye etti. Ben burada demek ki ne sorusuna da cevap verdiği için nesne görmeyecek miyim? Evet, göreceğim. Peki nasıl nesne? Belirtisiz nesne. Neden? Çünkü mesela arabayı hediye etti demiyor. Araba diyor. Ek almamış ve ne sorusuna cevap verdi. Cevabımız A şıkkı. Şunlara da yine de bir bakalım. Öğrencilik yıllarını kardeşim çok özlediğini bize anlatıyordu. Anlatıyordu yüklem. Anlatan kim? Kardeşim. Bak gerçek özne var. Peki neyi anlatıyordu? Biliyor muyuz biz? Evet, öğrencilik yıllarını anlatıyordu. Değil mi? Öyleyse ben buna ne diyeceğim? Nesne diyeceğim. Bize de burada nedir? Yer tamlayıcısı diyeceğim. Çok özlediğini, bak niçin çok özlediğini zarf tümleci diyeceğiz. Geçen hafta bunu elemiştik. A'ydı şıkkımız. Şunlara da göz atalım. Geçen hafta sonu doğum günüme kuzenimin arkadaşını da çağırdım. Çağıran kim? Ben. Ben burada gizli öznedir. Peki devam ediyorum. Ne zaman çağırdım? Geçen hafta sonu çağırdım. Burası nedir? Zarf tümlecidir. Zarf tamlayıcısı diyeceğim. Çünkü ne zamana yanıt veriyor. Nereye çağırdım? Doğum günüme çağırdım. Yer tamlayıcısı. Kimi çağırdım? Kuzenimin arkadaşını çağırdım. Burada ne vardır? Bak kuzenimin arkadaşı derken iyelik aldı, e, belirtme hali eki de aldığını biliyorum. Belirtili nesne vardır diyeceğim. C'yi de eledik. D'ye bakıyorum. Arkadaşım Dilara kardeşini yarın havaalanına bırakacakmış. Bırakacakmış yüklem. Bırakan kim? Arkadaşım Dilara. Benim arkadaşım Dilara öznedir bu. Şöyle ö yapalım. Gerçek özne olduğunu anlaşalım. Peki kimi bırakacakmış? Kardeşini bırakacakmış. Ne vardır burada? Belirtili nesne vardır. Neden? Kardeşini. Bak burada Belirtme hali eki de görüyorum ve kimi sorusuna da cevap verdi. Peki ne zaman? Yarın bırakacak. Zarf tümleci, zarf tamlayıcısı zaman belirttiği için. Peki nereye bırakacak? Hava alanına bırakacak. Hava alanına derken bak burada A yönelme hali eki de görüyorum. A, D, D, dan varsa ve nereye cevap veriyorsa neydi bu? Dolaylı tümleç, bir diğer adıyla yer tamlayıcısı diyeceğiz. Ögelerimiz için cevabımız A şıkkıydı bu yüzden, çünkü bize belirtisiz soruyordu. Haydi bir sıra sende sorusunu çözelim hep beraber. Bana ne diyor? Yer tamlayıcısı yapan nelerde? E, A, D, D, A, T, T, ten, den ve dan, den ekleri kelime grubunun içinde yer alabilir. Böyle durumlarda yer tamlayıcısı görevinde olmayabilir. Ama bana diyor ki altı çizili kelime yer tamlayıcısı oluşturmaktadır diyor. Bakıyorum bire, altı çizili yer neresi? Dağıt yüreğinde oluşan üzüntüyü. Burada herhangi bir E, D, dan olmadığı gibi herhangi bir bana e, yer tamlayıcısı sunuyor mu? Hayır. Nerede, ne zamana bir şeye de cevap vermiyor. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Burada da E, D'dan yok. Yaşadıklarımdan öğrendiğim çok şey var. Hayır, burada da yok. Dörde bakıyorum. Yanmışsam külümden dağılan bir hisar vardır. Nereden dağılan bir hisar vardır? Sorunu sor. Nereden? Külümden. Danden ne ekimizdi? Çıkma ekimizdi. Nereden de cevap verdiği için bu nedir? Yer tamlayıcısıdır. Cevabımız dört, yani D şıkkı olacak. Evet, cümlenin ögeleri bu şekilde sona erdi. Umarım net bir şekilde anlaşılmıştır. Oldukça basit aslında, temel ögeler ve yardımcı ögelerden oluşuyor. Bu şekilde soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Bu videomuz burada sona erdi. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.